Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mutfakla ilgili sorunlarımızı ele alacağız arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar tava altlarımız var. Yanmış, yağ lekesiyle çıkmayan tava altlarımızı ve ocak başımızı beş dakika içerisinde nasıl çıkartabiliriz? En hızlı bir şekilde nasıl çıkartabiliriz onu göstereceğiz arkadaşlar. Peki bunu çıkartmak için ne yapmamız gerekiyor? Özel bir karışım mı yapacağız? Hayır arkadaşlar. Bunu çıkartmak için yağ sökücü kullanabiliriz arkadaşlar. Zaten birçok insan da bunu kullanılıyor. Ernet olabilir, farklı bir marka olabilir arkadaşlar. Markete gittiğinizde yağ sökücü ver dediğinizde onlar zaten size örnek olanı verir arkadaşlar. Yağ sökücü ile biz bu tava altlarımızı geri tekrar eski haline, parlak haline nasıl getireceğiz onu göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, altları kirli olan tavalarımızı e, orta ateşte yanan ocaklarımıza koyduk arkadaşlar. Ocaklarımızın altını açtık. Tavanın altının ısınmasını e, ısınması gerekiyor bu formülün çözüme kavuşması için arkadaşlar. E, iki tavamızda orta ateşte e, üç beş dakika boyunca ısıtacağız arkadaşlar. Isındıktan sonra da e, yağ çözücümüzü arkasına pıspaslatarak temizlemeye başlayacağız arkadaşlar. Tavalarımız ısındı arkadaşlar. E, dokunmuyoruz. E, şimdi bu tavaları ters çevirerek sıkma işlemine başlayacağız arkadaşlar. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Arkadaşlar tavalarımızı şimdi ters çevirdik e, ve e, fısfısımızda, yağ çözümümüzde üzerine sıkıyoruz arkadaşlar. Bu esnada kesinlikle tavalara dokunmuyoruz. Arkadaşlar bu zaman zarfında e, çıkan buhardan kendinizi korumanız gerekiyor. Arkadaşlar tavalarımızın altına iyice sıktıktan sonra e, bu şekilde on on beş dakika boyunca bekletiyoruz arkadaşlar. on on beş dakika bekledikten sonra temizleme işlemine geçeceğiz zaten. Arkadaşlar şimdi on on beş dakikalık zaman diliminde bekledik. Ee, şimdi tavalarımızın halini görüyorsunuz. Biz yağ çözü sıktık, bekledik. Şimdi birazdan e, süngerle hafif ovalayarak bu yağ e, tavalarımızı eski haline getireceğiz arkadaşlar. Göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar e, biz üzerine sıkmıştık bu yağ çözümümüzü. Bakın görüyorsunuz buraya akmış ve burası böyle sararmış. Demek oluyor ki hiç e, ovalamadan da aynı şekilde yağı akıtmış arkadaşlar. Demek ki temizlik olayı yüzde yüz gerçek, gerçek olacak. Şimdi ovalamaya başladık arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, kirleri görüyorsunuz. Yanmış yağ lekeleri ve çıkan yerleri de görüyorsunuz. Ovalamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi suyu açtık ve ovalamaya başladık. Görüyorsunuz akan kirleri. Tavanın üzerindeki yağ lekelerini bakın. Hepsi akıyor birer birer. Demek ki işlem başarılı arkadaşlar. İkinci tavamızı ele aldık arkadaşlar. Süngerin sert tarafıyla yavaş yavaş ovuşturarak durulamaya başladık arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz tavalarımız e, yıkandı ve yağ lekesiyle e, yağ çöz ile yanmış yağları çıkardı arkadaşlar. Görüyorsunuz tavaların halini. E, ayrıca ocak başımızın da aynı şekilde e, bak ne kadar karaydı. Şu an ne kadar temiz oldu. Yani şu an tamamen çıkmış durumda. Bu da bizim yağ çözüm mucizevi işlemi arkadaşlar. E, bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum.